Abdurrahim Karakoç, Vur Emri. Bir haber dolaşır semada pul pul. Kılınçlar bilensin, akın var Çin'e. Yiğitler at sürer düşman içine. Tarihe hükmeden bir ses duyulur. Vur, Türklük aşkına vur. Yüklenir bir ülke oymak ve avul. Sel olur ordular batıya akar. Uçar elden ele bozkurtlu bayraklar. Emreder bir başbuğ, sade ve vakur. Vur, bayrak aşkına vur. Yolların hasrette bittiği yerde vur, bayrak aşkına vur. Karışır top sesi, nal sesi, davul. Çağdan çağa çığır açar gemiler. Bir hakan atını denize sürer ve der ki, yıkılsın Bizans'ı koruyan sur. Vur, fetih aşkına vur. Parçalanmak istenir bir ülke Anadolu'dur. Şahlanır bir anda bin yıllık hınçlar, eser poyraz gibi eğri kılınçlar. Kütahya düzünde kelle savrulur. Vur, toprak aşkına vur. Ya işte tarihim böyledir oğul. Geçmişten hız alsın geleceğinde, göster Türklüğünü tunç bileğinle. Bu dine, bu ırka ve bu toprağa sataşmak isterse herhangi gavur, vur, Allah aşkına vur, vur, Allah aşkına vur.